Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Mısır Dışişleri Bakanı, Pakistan İklim Değişikliği Bakanı ve Almanya Federal Çevre, Doğa Koruma, Nükleer Güvenlik ve Tüketicinin Korunması Bakanı ile bir araya geldi. Bakan Kurum, Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde düzenlenen konferans kapsamında Mısır Dışişleri Bakanı ve COP yirmi yedi Başkanı Samih Şükri ile görüşmesinde ev sahibi bakana teşekkür ederek başarı dileklerini iletti. Görüşmede Türkiye ile Mısır arasında çevre ve iklim konularında işbirliği geliştirmek isteği vurgulanarak ortak çalışmalar konusunda görüş alışverişinde bulunuldu. Pakistan İklim Değişikliği Bakanı ile ikili görüşme yapan kurum, Pakistan'da yakın zamanda yaşanan sel felaketi örnek gösterilerek iki ülke arasında diğer alanlarda olduğu gibi çevre alanındaki işbirliğinin güçlü şekilde devam ettirilmek istendiği konusunda mutabık kalındı. Ardından Almanya Federal Çevre Doğa Koruma Nükleer Güvenlik ve Tüketicinin Korunması Bakanı ile de bir araya gelen kurum, görüşmede iki ülke arasında çevre konularında ve iklim değişikliğiyle mücadeleye ilişkin işbirliğinin artırılması ve tecrübe paylaşımı ele alındı. Kurumun on sekiz Kasım'da sona erecek COP yirmi yedi'de mevkidaşlarıyla ikili görüşmelerine devam etmesi planlanıyor.